Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İslamiyet'in sembolü olan Kabe her yıl hac ve umre için Müslümanlar tarafından ziyaret ediliyor. Müslümanların önemli değerlerinden biri olan Kabe, Suudi Arabistan Krallığı'na ait olan Mekke topraklarında yer alıyor. Arabistan hükümeti ise Mekke'nin Peygamberimiz döneminden kalan yapısını koruma konusunda başarılı olamıyor. Kabe'nin etrafında bulunan devasa binalar her yıl ziyarete giden hacı adaylarının tepkisini çekiyor. Bu konuyla ilgili olumlu anlamda herhangi çalışma yapmayan Suudi Arabistan hükümeti binaların yapılmasına da öncülük ediyor. Müslümanları rahatsız eden binalardan biri ise Zemzem Towers olarak adlandırılan otellerin başında gelen devasa yapı. Kabe'nin hemen yanına yapılan bu otel içerdiği semboller ile manevi havaya gölge düşürüyor. Otelin içerdiği sembollerin anlamları dikkat çekiyor. Bina yetmiş iki kattan oluşuyor. yetmiş iki sayısının ise Lucifer'in yetmiş iki şeytan yardımcısını sembolize ettiği iddia ediliyor. Tüm bu sembollere ait bir binanın Kabe'nin yanında bulunması ise Müslüman dünyasının tepkilerine neden oluyor. Zemzem Towers'ın Harem-i Şerif'i gölgeleyen görüntüsü akşam ışıklarının yanmasıyla birlikte açık bir şekilde görülüyor. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiyin geldiği bin metre yüksekliğindeki sarp kayalıklardan oluşan Hira Dağı'na çıkanlar binanın oluşturduğu kötü manzarayı görünce şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Osmanlı Devleti'nin kutsal topraklarda inşa etmiş olduğu eserlerden birisi olan Ecyad Kalesi en değerli yapı olarak adlandırılıyordu. Kaleyi Osmanlı paşalarından biri olan Osman Nuri Paşa bin yedi yüz seksen bir yılında yaptırdı. Kabe'yi koruma altına almak için yaptırılan Ecyad Kalesi uzun yıllar Osmanlı garnizonu olarak da kullanılıyordu. Osmanlı'dan kalma bu eser Suudi Arabistan tarafından iki bin iki yılında yıkıldı. Zemzem Tower Osmanlı'dan kalan Ecyad Kalesi yıkılarak yerine inşa edilen bir yapı olarak anılıyor. Zemzem Towers iki bin on bir yılında inşa edildi. altı yüz bir metre yüksekliğinde olan yapı dünyanın en büyük kulesi olarak anılıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'deki saat kulesini görünce dikkat edin diye uyarmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl önce Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alameti olarak bildirdiği bir olay daha günümüzde gerçekleşti. Mekke dağlarının delinmiş, tüneller inşa edilmiş, binaları dağlara erişmiş, saatin gölgesini inananların üzerine düşmüş gördüğü vakit Mehdi'nin çıkış vakti gelmiştir. Şimdi dikkatle izleyin. Mekke dağlarını delinmiş. Şu anda izlediğiniz görüntülerde de çok açık bir biçimde görüldüğü gibi hadiste geçen Mekke dağlarının delinmiş olması ifadesi Mekke dağlarına inşa edilen çoklu tünellerin tam açıklamasıdır. Bir diğer hadiste ise daha detaylı bilgi verilmiştir. Mekke'yi karnı açılmış içinden nehir gibi yollar geçerken tünellerin inşa edilmesi gördüğünde denilmektedir. Tüm hadiste belirtildiği gibi tünellerle Mekke'nin adeta karnı açılmış, yani tünel yollarıyla dağlar delinmiştir ve nehir gibi akan arabalar bu yollardan geçmektedir. Binaları dağlara erişmiş.
Başka hadiste ise binalar dağları aşmış ifadesi kullanılmaktadır. Mekke'den izlediğiniz bu görüntülerde son yıllarda gökdelenlerin dağlardan daha yüksek boyutlara ulaştığı açıkça görülmektedir. Saatin gölgesini inananların üzerine düşmüş gördüğünde Mehdi'nin çıkış vakti gelmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkat et ifadesiyle özel bir duruma işaret etmektedir. Saatin gölgesi üzerinizde ise artık dikkat et, Mehdi'nin çıkış vaktidir. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği gibi Mekke'ye inşa edilmiş olan dünyanın en büyük saat kulesinin gölgesinin Kabe'de ibadet eden Müslümanların üzerine düştüğünü görüyorsunuz. Saat kulesinin yapım aşaması ve açılışı çok konuşulmuş ve tüm dünyanın dikkatini çekmişti. Hadiste bin dört yüz yıl önce bildirilen bu detayların tek tek gerçekleşmiş olması büyük bir mucizedir. Şeddat bin Evs şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey şirktir. Allah'a ortak koşmalarıdır. Bilmiş olunuz ki şüphesiz onlar güneşe, aya veya puta tapacak değillerdir. Ancak gizli bir dünya arzusu taşıyacaklar ve amelleriyle Allah'a ortak koşacaklardır. Ebu Hüreyre şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zamanın sonunda bir takım deccaller ve yalancılar meydana çıkar. Sizlere ne kendinizin ve ne de babalarınızın işitmediği hadisler getirirler. İşte ben sizleri onlardan şiddetle sakındırıyorum. Onlar sakın sizleri saptırıp fitneye düşürmesin. Enes bin Malik şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar mescitleriyle övünmedikçe kıyamet kopmaz. Ebu Hüreyre şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki onlardan faiz yemeyen hiç kimse kalmayacak. Selbi Sad es-Saide şöyle rivayet etmiştir. Bir gün biz Kur'an-ı Kerim okuyorken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza çıka geldi ve bizi bu halde görünce Allah'a hamdolsun, her ne kadar sizin içinizde kırmızımsı, beyazı ve siyahı bulunuyorsa da Allah'ın kitabı birdir. Onu ok gibi dosdoğru okuyup fakat ecrini dünyada alacak ve ahirette bırakmayacak kavimler gelmeden onu işte böyle okuyunuz buyurdu. Avf bin Malik Ebu Hüreyre'den şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yahudiler yetmiş bin fırkaya ayrıldı. Bunlardan biri cennette ve yetmişi ateştedir. Hristiyanlar da yetmiş iki fırkaya ayrıldı. Onlardan da yetmiş bir fırka ateşte ve biri cennettedir. Muhammed'in canı kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Bir fırka cennette ve yetmiş iki fırka ateştedir. Ebu Hüreyre şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Andolsun ki siz kendinizden önceki milletlerin yoluna, kulacı kulacına, arşını arşına ve karışı karışına muhakkak tıpatıp uyacaksınız. Hatta onlar daracık bir keler deliğine girseler siz de muhakkak o deliğe gireceksiniz. Sahabiler, ya Resulallah, o milletler Yahudiler ve Hristiyanlar mı diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunlar olmayınca kimler olur buyurdu.
Ebu Katade şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet alametleri Hicri iki yüzden sonradır. Ebu Said el-Hudri şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim yedi kudretinde olan zata Allah'a yemin ederim ki yırtıcı hayvanlar insanlarla konuşmadan, kamçısının ucu veya papucunun kemeri kişiyle konuşmadan ve kişinin uyluğu arkasında ailesinin ne yaptığını kendisine bildirmeden kıyamet kopmayacaktır. Ebu Hüreyre şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ganimet muayyen çevrelerin çıkarı yapıldığı, emanet kelepir ve zekat cereme sayıldığı ilim, Allah'tan başka gaye için tahsil edildiği, kişi karısına itaat edip annesine asi olduğu ve dostunu kendisine yaklaştırıp babasını uzaklaştırdığı, mescitlerde gürültüler baş gösterdiği, fasık sapkın adamın kabilenin başına geçtiği ve aşağılık adamın milletin lideri olduğu, şerrinden korkularak kişiye ikramda bulunulduğu, şarkıcı kızlar ve çalgı aletleri türediği, şaraplar içildiği ve bu ümmetin sonu evvelinin lanetlediği vakit, işte o zaman kızıl bir rüzgar, zelzele, yere batma, kılık değiştirme, taşlanma ve ipi kesilen eskimiş bir kolyenin tanelerinin ardı sıra gitmesi gibi birbirini takip eden alametler beklesinler. Sel bin Sad Es-Said'i şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim ümmetimin sonunda yere batmak, mesh, hayvan suretine çevirmek ve taşlanmak azabı olur. El-Müstevrid bin Şaad El-Fihri şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ben kıyametin soluğunda gönderildim ve kıyametten şehadet parmağı ile orta parmak arasındaki fark kadar kıyamete yakın geldim. Abdurrahman bin Abdi Rabbil Kabe şöyle demiştir. Bir gün Abdullah bin Amir bin Elas Kabe'nin gölgesinde oturmuş, başında halk toplanmış iken ben onun yanına vardım. Abdullah'tan bu esnada şunu işittim. Biz bir yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beraberindeydik. O bir ara bir konakta konakladı. Bunun üzerine kimimiz kendi çadırını kuruyor, kimimiz ok atışı yapıyor ve kimimiz otlanan hayvanı ile meşgul oluyorduk. Bu sırada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak bize şunları söyledi. Benden önceki her peygamber üzerine kendi ümmeti için hayır bildiği şeyleri onlara göstermesi ve şer bildiği şeylere karşı uyarıp korkutması şüphesiz bir hak, görev oldu. Sizin ümmetinizin afiyeti evvelinde kılındı. Bu ümmetinizin son kısmının başına bela ve hoşlanmayacağınız bir takım işler muhakkak gelecektir. Sonra öyle fitneler gelecek ki bazısı bazısını hafifletecek. Yani sonra gelen fitne bir önceki fitneden daha şiddetli olacağından öncekini hafif bırakacaktır. Artık mümin köle bir fitne bela geldiğinde işte beni helak edecek fitne bela budur der. Bir süre sonra o fitne geçer. Bunun arkasından başka bir fitne gelir ve mümin köle işte beni helak edici fitne budur der. Sonra o fitne de açılıp gider.
Avf bin Malik şöyle demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Deccal öncesi aldatıcı seneler olacak. Yağmur çok yağacak. Bitki az olacak. Doğru kimseler yalanlanacak. Yalancı kimseler doğrulanacak. Haine güvenilecek. Güvenilir olan kişi hain sayılacak. Ruveybida söz sahibi olacak. Ruveybida nedir ey Allah'ın Resulü diye sordular. Kendisine önem verilmeyen ayak takımından olan kişi diye buyurdu. Ebu Hüreyre'den şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kıtlık senesi kendisine yağmur verilmeyen sene değildir. Lakin kıtlık senesi size yağmur verilir. Verilir de buna rağmen yeryüzünün hiçbir şey bitirmez olduğu yıldır buyurdu.